Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin karizmatik ve yakışıklı oyuncularından olan İbrahim Çelikkol'dan yeni görüntüler geldi. İbrahim Çelikkol Orman'lık Alan'ında spor yaparken görüntüleri Instagram hesabından paylaşıldı. Ben de paylaşımları sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, İbrahim Çelikkol hakkında yeni video, fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.